Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat ve yanımda böyle bir adam var. Abi bu söyleyeyim mi ne yaptı lan? Bunu öldürdü lan. Arkadaşlar ben bu oyunu oynadığım ona göre özür dilerim. Ya bu diğer ki kanalıma abone olacak. Evet. Lan nereye gitti lan? İndansın diyor. Mustafa bakalım bu. Çok uzun şu an. Ne söyleyecek? Hepimiz birlikte bakalım. Ya bu yazamıyorlar. Bu ne? üç yüz K wins mi? Ne, bu ne lan? Biz bir, bir daha kazanalım da. Hadi. Bu normal kazanıyoruz arkadaşlar. Yani şimdi ilk bu haritadaki petimizi açacağız. Hadi hadi. Şansım getirsin. Ne çıktı lan? otuz faizlik otuz şans çıktı. Kaç veriyor? üç ve üç x veriyor lan. Şurada çalışalım. üç bin üç bin getiriyor lan. üç bin dört yüz seksen getiriyor. Mükemmel lan. Bu ne? Evet, ikinci dünyadayız biz. Galiba diyor ki e, bu üç e, şeyi yapmalıyız ve bu böyle pet alacağız. Burada yüz e, kere kazanmak, beş saat boyunca oynamak ve üç dünya açmak. Arkadaşlar bu videoya yirmi like atsanız bu oyuna göre beş saatlik video çekeceğim. Biliyorum ki hiç kes ananız. Biliyorum ki hiç kes atmayacak bu, bu kadar like. Ama beş saat oynamak da kolay bir şey değil arkadaşlar. Ona göre ee, çok seviyorum sizi. İnşallah yaparsınız. Ha, birinci haritaya çıktım ya. Ben diyorum ya bunlar nasıl, neden böyle kolay ya?
Gidelim. Buraya geldik. Vursun şöyle. Hadi bir milyon yapalım. La bir milyon yaparsın ya. Hokus pokus dokuz dokuz. La aman lan. Hokus pokus hokus. Lan buradan geçelim olur ya. Hokus pokus dokuz dokuz. La olmadı la. Hokus pokus dokuz mokus. Hokus pokus dokuz dokuz. Olmuyor la. Hokus pokus dokuz dokuz dokuz. Ne oldu lan? O zaman e, bir milyon elli sekiz. Şöyle. Hmm, lan. O oldu lan. Çok sağ olsun lan. Böyle kollarım oldu. Bunu bitiremeyiz lan. Hayır, bence bitiririz arkadaşlar. Burayı da buraya gelince artık burayı kolay olacak. Ben böyle yapıyorum. Bura buramı bitireceğiz. Sonra sıradaki ne? Ha, sıradaki yemek e, yerini bitireceğiz. Ve ardından e, sıradaki yeri bitireceğiz. Ayak yeri. Bu ne lan? Yeni bir yer mi? Ve çıkıyoruz. Hmm. Tamam ya, gidelim yapalım biz. Bu elleri artık sıradakinde ne kadar veriyor arkadaşlar? dokuz bin dokuz bin veriyor. Lobi şu üç milyon yetmiş bir. Hokus pokus. Ah, yaptım lan. Şimdi o zaman buna geçelim ya. Çabuk atlattık lan. Şimdi bu kaç veriyor? O on beş bin mi? O zaman sen kolay yaparsın ya bu. sekiz milyon ama biraz bekleyelim ya bizi. dört milyon oldu. Yo, çok var ya. Gidip pet açmalıyız arkadaşlar biz.
Buna bakalım şimdi. Bakalım nasıl yapıyoruz şimdi. Onu, onu, onu. Bu sefer o kadar zor değil arkadaşlar. Bundan sonra mı ya? yüz doksan milyon. Bence dört milyon ya. Ananı. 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 Yendik. Yendik lan. Yendik ananı. Yendik. Tamam, gelelim arkadaşlar yanına. kırk beş milyonu açmalıyım arkadaşlar. kırk beş milyonu artık. Artık oynamalıyız. on üç milyon. E, ya kırk beş milyon ya ne ya? on üç kırk beş K bize şimdi on üç K var. Burada yine kazandık. beş bin beş bin getiriyor. beş bin beş yüz. Oh. Yendim arkadaşlar bunda. Çok az kaldı. Hadi. Hadi git. Hadi git. Gel lan. Gel. Ah ya. Korkuyor ya bu benden. yetmiş defa da, dayak yedim sadece. Çok mu ya? yetmiş defa? Şimdi çok az kaldı arkadaşlar. Kaç defa kazanmalıyım? Kaç defa? Kaç? Üç defa daha kazanmalıyım ya. Çok iyi. Yani bence iki ya. Çok şey. Yo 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 iki değil. Üç. Üç arkadaşlar kırk bir. Evet. Şimdi sonuncu. Sonuncu yapıyoruz. kırk beş K'lık açacağız. Onu. Gidiyoruz arkadaşlar kırk beş K'lık açmaya. Ki daha çabuk yapalım ya artık, bu ne ya? beş K'ya. Arctic Fox. Yine otuz fazla ya. Ne bu? sekiz X. sekiz X.
Mükemmel. kırk bir milyon veriyor. Ananı. Şu, şunun iyiliğine bak ya. Şu lan sen çekil lan. Şu iyiliğine bak ya. Şunun iyiliğine oh, dokuz milyon yaptı. Bu ne oldu lan? Bu güzel üç bin. Buna on milyon el yapalım. Sonra bilmiyorum, sonraki galiba yemek yemek. on milyon yaptık arkadaşlar. Şimdi yemek, yemek, yemek. Evet, bundan beş bin getiriyor arkadaşlar. Çabuk yiyelim. Ve artık buradayım arkadaşlar. Ve artık lan olmadı lan. Ve artık olmadı lan. Ve artık buradayım. Evet arkadaşlar, böyle bir şey yapabiliyorum. Ve artık dur. Like attım mı? Evet. O zaman senin için yapacağım. Ve şimdi oh, la orada değilim lan. Lan. O zaman buradayım arkadaşlar. Onlar ne düşünüyorlardı? Bana öyle yapacaklarını ki ben çabuk geçmeyeyim mi? Hayır. Şimdi bunu atlayalım. Hokus pokus. Lan hokus pokus. Buradayım. Ya sıradaki de inşallah gidebilirim ya. Hokus pokus pokus. Hokus espinus. Eh. Olmadı o zaman. Hı. Ve işte sondayım. İşte neden on milyon burada yapayım. on milyon yirmi yedi çünkü ellerimde de öyle. Lan oturacağın içine girdim lan. Böyle bir şey olamaz ya. Ayağı yapalım şimdi. Ayağı yeri nerede? Bacak yani. Evet, bacak yeri. Ya, bu ne la? Bacaklarım çok küçük görseniyor.
Buranı hayır. A, bur hayır. Ha, buraya gelebiliyoruz. Evet, buradan başlamalıyız arkadaşlar. Buradan sonra yapalım. Hamalay babalay çokuray çokuray. O zaman her kaldırır da olacak. Bir, iki, her kaldıran da değil çünkü üç diye çünkü diyemeyeceğim. Bir, iki, üç. Arkadaşlar bir, iki, üç, bir, iki, üç. Ha, inandınız mı? Hayır, sıradaki sıra, sıradaki yerler üçüncü, ikinci bölümde olacak. Evet arkadaşlar, bu videomuz daha sonuna geldik. Çok seviyorum. Bay bay. Lan çok iyiyim ki hiç kas gelmesin lan.